Bugün biz bir Sokrates'i bile e, ya da e, Platon'u ya da e, İbn Sina'yı ya da Farabi'yi bugün yeniden yeniden anlama e, idraki içinde oluyorsak ya da biraz önce saydığımız Topçu gibi, Ülken gibi isimleri, Kemal Tahir gibi isimleri, çok bu konuda bahsedeceğimiz isim var.
Evet. Evet, evet. Evet.
Bu isimleri tekrar tekrar yeniden anlamak e, ihtiyacı hissediyorsak onların o evrenselliği e, yakalamak lazım.
Evet. Onu yakalamak lazım. Çünkü mütefekkir, aydın, düşünür dediğimiz zaman bunlar kendi çağından hareket eden ama çağını da aşan insanlardır.
Hı hı.
Çağını aşmış olmaklıkları dolayısıyla dün konuştukları halde bugüne de hitap ederler.
Çünkü değer üretmişler.
Değer üretirler.
Evet.
Ve bu ürettikleri değerler e, evrensel manada bütün insanlığa hitap etmemizi gerektirecek olan değerlerdir.
Hı hı.
Zaten bir kültür, bir aydın, bütün insanlığa hitap edebilecek olan bir söylem içinde değilse, o gününün koşulları içerisinde kalır ve koşullar değiştiğinde unutulur gider.
Unutulur gider. Çok önemli.
Süreklilik, daimi oluş, evet, bir geçmişin içinden gelerek şimdiden konuşmak ama bu konuşmanın yönelimi geleceğe doğru söz söylemektir.
Hı hı. Geleceğe. Evet. Projeksiyon tutmak adeta.
Tutmaktır, tutmaktır.
Evet, çok güzel.
E, aksi takdirde gerçekten olmuyor.
Çok. Bizim bu bilim insanlarına ihtiyacımız var.
Evet, evet.
Siyasete angaje olmamış, problemleri doğru okuyan ve çözümler ortaya koyan.
Olmamış, evet, evet. Evet, evet. Aydın, düşünür dediğimiz insanlar şeyler arasındaki ilişkileri ve bu ilişkilerden doğan problemleri görebilen insandır.
Hmm. Çok güzel.
E, problem görmediğiniz zaman ne üzerine konuşacaksınız?
Evet. Nakilcilik oluyor hocam.
Nakilcilik olur.
Evet, bilgiyi sadece işte naklediyor.
Evet, aktarırsınız.
Evet.
Her an hemen ulaşabileceğimiz bir şeydir.
Çok güzel. Bir parmağımızın yerine göre değil mi?
Bir parmağımızı oynattığımız zaman istediğimiz bilgiye ulaşabiliyoruz.
Bir tuşla. Evet.
Ama önemli olan işte doğuracaktır. Bunlar üzerine kafa yormak gerekiyor.
Çok güzel. Evet.